Kepez'in parkları sanatla buluşuyor. Akdeniz Üniversitesi ve Kepez Belediyesi işbirliğiyle 8 Mart Parkı'nın trafo binası tasarımlarla renkleniyor.
Hocalarıma, öğrencilerimize, emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel şeyler yapmışlar. Emeklerine, yüreklerine sağlık. Bütün kadınlarımız güçlü olsun diyorum. Hep özgür olsunlar, hep eşit olsunlar diliyorum.
Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim ve Heykel Bölümü olarak burada Kepez Belediyesi ile beraber yapılmış olan toplumsal destek projesi kapsamında oluşan çalışmada yer almaktan çok gurur duyuyoruz. 20-25 öğrencimizle beraber halkla beraber sanatı buluşturuyor olmak ve özel günün farkındalığını yansıtmak adına çok önem verdiğimiz ve destek verdiğimiz projelerden bir tanesi. Bu fırsatı sağladıkları için de üniversiteme ve belediyemize teşekkür ediyorum.